Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Beni tanımayanlar için ben Öykü. Bugünkü videomuzun konusu bir inceleme videosu olacak tabii tekrardan. Ve bugün kaş sabitleyici bir ürünü inceleyeceğiz beraber. Pnkre, belki duymuşsunuzdur. Instagram'da çokça rastladığım bir ürün. Bunun gibi bir sürü kaş sabitleyicisi var. Fakat ben bunu almayı tercih ettim ve bunu denemek istedim. Hemen biraz uygulamadan önce ürünü göstermek istiyorum. Ürün şu şekilde 50 ml arkadaşlar. Şöyle bir rengi var. Sizin için ben kullandım daha önce. Fikirlerimi doğru vermek açısından görebiliyorsunuz zaten. Ürün bayağı kullandım. Şimdi bunu göstermek istiyorum size. Benim kaşlarım, yani şu ne oldu? Kapıyı mı açayım? Kapıyı açacağım. Bu sefer de gelmek isteyeceksin ama geriye. Bekle. Gel. Gel anneciğim, hadi çık sen. Renginin böyle olduğuna bakmayın. İçerisinde kaşı besleyen yağlar olduğu için bu renk olduğunu düşünüyorum. Kesinlikle kaşta ne bir kalıntı ne bir renk bırakmıyor. Şeffaf bir şekilde. Böyle sanki wax gibi ama wax gibi de değil bu arada. Gerçekten siz kaşınıza dokunmayana kadar, yani kaşınızı şöyle yapmayana kadar kaşınız yapışık kalıyor yani. Verdiğiniz şekilde kalıyor. Bunu Pinkre'nin kendi sayfasından satın aldım. 85 lira bir fiyatı var. İndirimli fiyatı bu arada. Kendi fiyatı 120 olması gerekiyor. Bana soracak olursanız ben biraz pahalı buldum. O da neden? Kaş sabitleyicisi diye hani. Çünkü bilmiyorum yani. Bu kaş sabitleyicisine bu kadar para vermezdim ben ama verdim. <laughs> Merak ettiğim için, çünkü makyajların da yani bakışı falan inanılmaz değiştiriyor. Ve şöyle bir kaş fırçasıyla geliyor. Bu her satıcıda böyle değil. Ben Pinkre'nin kendi sayfasından aldığım için böyle bir fırçayla geldiğini düşünüyorum. Çünkü Trendyol'dan satın alan insanlar çoğunlukla işte içerisinde fırçası gelmedi falan demişler. Şunu bir takayım saçıma. Bunu da hiç takmayı sevmem. Çok çirkin durur kafamda ama. Şöyle. Oldu mu? Oldu sayılır. Bu kaş ürününü uygularken yapışkan bir şey olduğu için kaş çevrenizde fondöten vesaire olmamasına çok önem gösterin. Çünkü oldukça böyle kaşlarınızı yukarı doğru çıkartıyor. O yüzden suratınızda hiçbir şey yokken sürüyorsunuz. Fark ettiyseniz bu kaşım bu kaşıma göre, yani bu bayağı böyle düşük. Bunu hiçbir kaş sabitleyicisi kurtaramıyor bence. Ama bu kaşım çok güzel şekil alıyor.
Hemen çok az bir şey dokunduruyorum arkadaşlar. Kameranın lensine bakarak uygulayacağım ben. Çünkü aynaya bakarsam açıyı kapatacağım. Umarım güzel bir sonuç <laughs> elde ederiz. Kaşımı çok hafif geriyorum ama şeklini bozmadan. Şöyle hafif bastırarak. Görüyor musunuz? Taşı yukarı kaldırıyorum. Çok çabuk kuruyor. Şeklini hemen hemen vermeniz gerekiyor. Daha sonra şöyle bir el hareketiyle, şimdi biraz da aynadan bakacağım. Dediğim gibi inanılmaz çabuk kuruyor. Şeklini çabuk vermeniz lazım. Hatta veremedim şu anda. Böyle. Şurada kaşım çizik gibi duruyor. Farkındayım ama orayı düzeltemiyorum. Çünkü kaşım orada oldukça boş benim. Farklı yönlere tarayabilirsiniz elbette ama bu ürünü uygularken biraz tedirgin oluyorum. Çünkü çok güçlü bir ürün. Yani kaşınızı şöyle yaptınız, iki muhabbete daldınız ya da bir şey yapıyorsunuz falan, anında kuruyor. Şekil vermesi çok zor oluyor. Haberiniz olsun. Aynı şekilde diğer kaşıma da uyguluyorum şu anda. Umarım görebiliyorsunuzdur. Oradan kendimi net görüyorum ama emin değilim. Şöyle çok az bastırıyorum bu arada. Çok alırsanız kaşınızı mahvedersiniz. Aynı şekilde ilk önce yukarı taramayı tercih ediyorum. Ben direkt yan tarayanlar da oluyor. Ama benim kaşım çok düşük olduğu için. Bakın böyle bir şekil veriyorum arkadaşlar. Bakın çabucak kuruyor. Anında yapışıyor yani. Çok hızlı hareket etmeniz gerekiyor. Dediğim gibi bu kaşım benim zaten sorunlu yani. Şurası kalkık, şuradan böyle düşüyor. Onu boyamayla falan düzeltmeye çalışıyorum ama bu kaşım oldukça istediğim gibi oldu. Bu da çok sırıtmıyor. Şöyle biraz daha indirmeye çalışayım. Şurası çok düşük oldu sanki. Ay, yüksek oldu. Şimdi uyguladık. Yakından da göstereyim. Böyle bir görüntü oluyor. Ve baya baya da gider bu arada yani. Çünkü çok minik minik dokunduruyorsunuz ve wow. Hele benim kaşım çok az olduğu için hani belki de çok güzel olmaz. Olmadı ya da diyeyim. Eğer sizin kaşınız daha gürse ve kalın telliyse bu ürün kesinlikle işinize çok çok iyi yarayacaktır. Benim bile seyrek, şekilsiz, hiç sevmediğim kaşlarımı az bir şekilde olsa da adam ediyor. Ama benim şöyle bir problemim var.
Bu ürünü uyguluyorsunuz. Bir 2-3 dakika beklemeniz gerekiyor ki kurusun ürün. Çünkü direkt kaş kalemi vesaire uyguladığınız zaman değişik durabiliyor. Benim kaşımı doldurmaya uygun bir ürün yok şu an elimde. Kaş kalemiyle yapmaya kalksam şeklini bozuyorum. Toz bir farla yapmaya kalksam böyle bulanık bir hal alıyor. Onu çözemedim. Jel kıvamında böyle eyeliner jelleri olur ya, onun kıvamında bir kaş kalemi tarzı bir şeyle yaparsanız çok çok daha güzel olur. O yüzden ben bu ürünü kullanmaya başladığımdan beri kaşlarımı doldurmamaya başladım. İsterseniz açıklamalar kısmında linkini bulabilirsiniz. Baştan söylüyorum, hiçbir şekilde işbirliği değildir. Kendim merak ettiğim için sizin için ve kendim için satın aldım. Kendi paramla ve deniyorum. Şimdiden söyleyeyim. Şimdi biraz da hafiften bir makyaj yapayım istiyorum. Zaten evdeyim. Ama kendimi iyi hissetmek adına yapayım bari makyaj. Yoksa kafayı yiyeceğim yani. Şimdi bu Nuxe mü, Nuxe diye mi okunuyor? Bu şöyle bir güneş kremi var. Ve bu da çok çok güzel bir ürün. İnanılmaz ışıl ışıl yapıyor suratı arkadaşlar. Kaşlarıma çok getirmiyorum. Kurudu mu emin olamam çünkü şu anda. Gerçekten kullandığım en en güzel şey olabilir. Krem olabilir. Günlük hayatımda uzun uzun, bayağı uzun zamandır kullandığım bir fondöten var ve bundan başka bir fondöten kullanmayı düşünmüyorum. Sivilcelerim de biraz söndü ve kapatıcılığı hafiften az. Sanki böyle bir krem sürüyormuş gibi. Beaulis'in Form It. Bayağı kirlenmiş, kusura bakmayın. Beaulis'in Form It fondöteni 131 rengi bendeki. En açık galiba bu. Böyle eskiden o kadar fondöten sürerdim ki suratıma böyle boca mı deniyor ona? Artık böyle yaş büyüdükçe suratımda fondöten tutamaz hale geldim. İnanılmaz rahatsız ediyor beni suratımda. Yani büyüdükçe insanın, nasıl diyeyim size, özgüveni mi gelişiyor? Çünkü ben sivilcelerimi çok sorun eden bir insandım. Bir sivilcem çıkar hemen sıkmaya çalışırdım. Çocuklar, şşt! Kavga yok. Kedilerim de <laughs> kavga ediyor. Zaten bakkala giderken bile fondöten sür, kapatıcı sür, sivilcelerini kapat, öyle git falan. Yok artık öyle bir şey kalmadı. Gerçekten yaşlanıyor muyum nedir? Yok be, yaşlanmıyorum ne. Daha 25'ime yeni gireceğim bu Temmuz'da. <laughs> Essence'in Stay All Day. Şöyle bir kapatıcısı var ya, ondan çok az göz pınarlarıma ve içine uyguluyorum. Şöyle göz pınarlarıma ve dışına, pardon. Asla kontür işleminden vazgeçemiyorum. Vazgeçemiyorum yani. O da benim zaafım. Şöyle şuraya bir Şuraya bir. O bu da Wet n Wild'ın bu arada. Ve şöyle burnumun. Bunu da hemen şöyle yukarı doğru dağıtıyorum. Sonrasında Beaulis'in şu üçlü Must Have It şöyle küçük paletleri var ya, görmüşsünüzdür eminim. Bundan böyle hepsini karıştırıp fazlalığını buraya alıp şöyle şakaklarımın, şakak ne be, elmacık kemiklerimin üst tarafına uyguluyorum. Bu bir TikTok şeyi. Ben eskiden hep şöyle yapardım. Böyle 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 yapardım da o böyle suratı aşağı çekiyormuş. Artık sadece buralarımı uyguluyorum. Şöyle elmacık kemiklerimin üstüne ve şöyle şuralarıma uyguluyorum daha çok. Şöyle bir karıştırma fırçası alıyorum. Şurada ortada bir renk var ya, bununla çok hafif gözlerime gölge veriyorum. Şöyle iki geçiyorum sadece. Bu böyle şipşak günlük bir makyajım aslında benim. Hem yaptığım makyajı göstermek istedim size, hem de bu Pinkre'yi beraber deneyelim ve inceleyelim istedim. Aslında Pinkre'ye çok az yer verdim ama videonun sonuna doğru tekrardan ona geçeriz. Onun hakkında biraz konuşuruz. İlk önce kirpiklerimi kıvırıyorum. Eskiden bu kirpik kıvırma işini hiç yapmazdım ama çok çok fark ediyor. İnanılmaz fark ediyor. Şöyle bir fırçası var. Şöyle silikon ve ince fırçaları tercih ediyorum ben. Çünkü gözlerim küçük olduğu için ve böyle biraz göçük de olduğu için. Hem küçük hem göçük. <laughs> O yüzden böyle küçük fırçaları tercih ediyorum ki daha kolay yapayım. Flormar'ın 201 numaralı dudak kalemini daima kullanıyorum. İki tane dudak kalemi kullanıyorum arkadaşlar gerçekten. Birisi bu Flormar'ın No 201, kesinlikle dudak renginde. Diğeri de bu City Color'ın lip liner'larından. Bu natural rengiymiş. Bu da First Kiss. Dudaklarım çok ince olduğu için <laughs> bunu hep söylüyorum ya. Of, ne yapayım ama. Dudaklarım ince olduğu için daima dudağımın renginde bir çerçeve yapıyorum. Hafiften de dışarı doğru yapıyorum. Hani böyle çok çirkin durmayacak derecede dıştan çiziyorum. Bir videomda daha söylemiştim. Bu benim hakkım çünkü dudaklarım çok ince. Niye yaptırmıyorsun diye soracak olursanız bilmiyorum. Aa, büyüdü işte. Ne gerek var şeye? Dolguya. Beaulis'in bu My Darling yılbaşı serisi miydi? Bu bir şey serisiydi ama şu an hala var mıdır gratis'te hatırlamıyorum ama şöyle bir rengi var. Make a Change diye 147 rengi çok güzel.
Ve galiba makyajım bu kadar. Hem kaşınızı istediğiniz şekle sokarken bir yandan da bakım yapıyor. Bunu da ek bir bilgi olarak bırakmak istiyorum. Biraz yakından göstererek konuşayım. Şu kaşım zaten problemli benim. Ona bakmayın ama daha gür bir kaşınız varsa eminim size çok çok daha güzel duracaktır. Yalan yok, ben biraz cimri bir insanımdır. Ama böyle şeye cimri, yani etrafımdaki insanlara değil de alacağım ürünlere cimriyimdir. Hem mesela bir tişört alacağım diyelim, hep araştırırım. Ay bu tişörtü şuradan bulabilir miyim daha ucuza? 10 lira ucuza bile bulurum. Biri bir şey gösteriyor bana, ay onun aynısını ben 10 tane alırım şu fiyata <laughs> falan. Hani öyle tipler vardır ya, böyle gıcık tipler. Aslında biraz da ekonomik açıdan iyi oluyor bu. Ben öyle biriyim. Yalan yok. Fark ettiyseniz bütün ürünlerim benim uygun fiyatlı ürünlerdir. Çünkü gerek yok arkadaşlar. Yani şimdi ben alın aynı marka, aynı renk, bu renkten milyonlarca fazla var yani. Niye şimdi ben ona MAC diye ya da atıyorum Chanel diye gidip 200-300 lira vereyim? Niye yani? İleride böyle çok fazla gelirim güzel olur. O zaman elbet veririm, merak ettiğim için gider alırım ama şimdi gerek var ki. Yani yeni mezun oldum da iş bulamıyorum falan. <laughs> Herkes pandemideyiz. Ekonomik sıkıntılar. Ay niye, nereden girdik bu konuya? Şey demeye çalışıyorum aslında. 85 lira bana göre fazla. Dedim bunu videonun başında zaten. Hatta 120'den inmiş. Ama gerçekten güzelmiş ya. İyi ki de hani içim acımadı yani, verdiğim bu paraya içim acımadı. 85 lira değer. Harbiden değer arkadaşlar. Çok da gider bu bana. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız bana bir like atmayı ve bana bir abone olmayı ve bana bir Instagram'dan beni takip edin Allah aşkına. Çok üzülüyorum ya. Böyle paylaşayım ve yeni video atacağım, haber vereceğim Instagram'da insanlara. Link kaydıramıyorum arkadaşlar. 10.000 değilim çünkü. Ondan yani. Çok çok heves ediyorum. Öyle. Bu videonun da sonuna geldik o zaman. Sormak istedikleriniz olursa aşağıya yorum bırakmayı unutmayın. Sizi çok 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 seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Öpüyorum. Hoşça kalın.